Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Minecraft Pocket Edition'da yeni bir icat videosuyla karşınızdayım. Ay, diğer icatlar nereye gitti diyeceksiniz. Yeni server açtım. Diğer serverda icatlar de. Şimdi bu icatı yapmak için ekranı alalım. Şuradan ben, ben hızlıca bir alayım. Şuraya sağlam bir blok olması lazım. Bedrock'ı inşallah alıyordur. Arkadaşlar ilk önce şurayı yanlışlıkla kazdım. İşte burası herhangi bir şeylik de olabilir. Sıkıntı değil. Şimdi şöyle dörtlü bir şekilde yaptım ben. Bir blok daha ileri gideceğiz. Tam bir blok olacak şekilde işte şöyle ileri gideceğiz hanımefendi. Şimdi ise asıl yapılış yerlerine falan geçiyoruz işte. İlk önce şu iki yeri kazmayı sakın ama sakın unutmayın. Şöyle şunları koyacağız. Ay şimdi değil arkadaşlar. Birazdan koyacağız. Süper bir sistem yani. Şöyle koyuyoruz. Ondan sonra arkadaşlar yanlış şey koydum. Yanlış şişe. Evet, bunu koyuyoruz. Ondan sonra buraya da aynı şeyi yapacağız. Yaptıktan sonra sistemimiz neredeyse bitmiş olacak. Şuraya koyduk. Gördüğünüz gibi şöyle böyle. Arkadaşlar bir saniye bir videoyu durdur. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İşimi bitirdim. Şimdi arkadaşlar şurayı iki şekilde kıracağız. Şöyle kırıyoruz. Şu yanlışlıkla koydum. He, şimdi buraya altına lav koyuyoruz. İsterseniz siz bir tane blokta alta kazın ama böyle daha iyi olur. Arkadaşınızın ölümünü görmeniz için. Arkadaşınız hem çıkamayacaktır bu sayede hem de ölümünü görebilirsiniz. Şimdi çalışıyor mu?
Arkadaşlar durun, pistonlarda bir sıkıntı olması lazım. Evet, pistonda sıkıntı arkadaşlar. Sticky piston koymuştum. Ne oldu ki? Bir sıkıntı çıkmış demek ki. Aa, arkadaşlar kötü bir şey var. Bir de oyunda bu R blokları şey sticky pistonlar bile çekemiyor. Ya da itemiyorsunuz. O yüzden R blokları bunlar taşıyamadığında şuradaki bedrock'ı kullanmayın. O zaman taşı inşallah taşır diyorum. Taşta biraz ağırdır. Gerçek dünyada büyük böyle taşlar olsaydı ağır olurdu. Şimdi şurayı doldurduğumuza göre piston işlemlerine girelim ben. Arkadaşlar buradan lav görünmüyor bile. Yani duman çıkmıyor. Evet. Taşıyor. Ama böyle yapmayacaksınız arkadaşlar. Daha işimiz bitmedi. Şunların üstünü böyle kapatacaksınız. Ay yanlış oldu arkadaşlar. Bir önden kapatıyorsunuz. Bunlar gizlenmek için değil, makinenin çalışması için arkadaşlar. Yoksa adamlar direkt bunun üstünden atlar geçer. Şöyle yapacağız. Şimdi yarım blok lazım. Yarım blok alalım. Herhangi bir yarım olur. İşte bu chest koruma taktiği bu arada. Chest korumak için bu. Chest korumak için bir tuzak. Arkadaşlar burada bu tamamen tuzak sayılmaz. Bu tamamen bir koruma şeyi. Koruma icadı. Bunu ben icat etmeyeyim, YouTube'da biraz Minecraft'la ilgili şeylerde gezinirken gördüm yani. Böyle koyuyoruz. Allah arkamdaymış. Arkadaşlar bu arada siz bundan geçmek için şöyle yapın. Böyle ay yapamadım. Bakın. Şöyle. Böyle gelecek de şöyle tam çapraza gidecek. Çünkü bu arayı da kapatacağız. Çapraz gitme o zaman olur diye düşünüyorum. Şöyle bir şekilde kapatıyoruz ve zıplanamayacak kadar olacak. Yani şöyle bir üçlük olacak.
Tam böyle olacak ki zıplayamasın adam. Zıplayarak kaçar yoksa bunu da. Arkadaşlar şimdi şöyle burayı da böyle kaplayalım. Şu an sistemi de ben gizleyeyim şöyle. Arkadaşlar şöyle gizlemek çok mantıklı bir şey. Çünkü arkadaş buradaki böyle dekorasyon için olduğunu sanabilir. Şöyle hiçbir şey yokmuş gibi gözükecek. Ve arkadaşlar şu renk uyumuyla yapın ki adam böyle tuzak olduğu anlamasın. Yani şöyle yapın. Şöyle yapmazsanız tuzak işlemeyebilir. Şöyle. Ve bunun altında şey taş yapacaksınız. Arkadaşlar bir saniye. İlk önce burayı taş yapmalıydık. Dedim. Heh, şimdi olacak. Heh, şimdi arkadaşlar kapatacağız buraları. Heh, şöyle tam bir dekorasyon için gibi gözüktü. Şimdi tam şu renk uyumuyla koyun ki görünmesin. Şu an hiç görünmüyor ama belki bir tuzak olacak. Nereden biliyorsun? Ve gitmeyin sakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bir şey göstereceğim. Durun arkadaşlar, yanlışlıkla kırdım şurayı. Ölümünü görebilirsiniz bu tuzakla. Üstü bir alta indirmezseniz adamın ölümünü görebilirsiniz arkadaşlar. Durun tableti düze çevireyim. Şöyle bir şey var özellik. Şöyle yukarı çıkalım şimdi. Tabii bloklandı, çıkılmıyor. Aslında normalde biri işte buraya bassın, işte bir şey koyalım. Ne koyalım? Mesela domuz. Domuz bastı. Domuz tabii küçük olduğundan göremiyoruz arkadaşlar. İnek alalım o zaman. İnek gör, görünür, görünür diye düşünüyorum. Arkadaşlar yani uzun bir şey olma. O yüzden villager. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşınızın ölümünü böyle görebilirsiniz.
Ama şurayı siz demirden falan yapın. Ben şimdi böyle az bir şeyden yaptım işte. Taştan yaptım. Demirden falan yapın burayı ki arkadaşınız gerçekten ölsün. Buraya kazıp falan çıkamaz. Aslında kazması da uzun sürer. İyi bir zırhı varsa belki hayatta kalır arkadaşlar. Sen de öl. Öleceksin lan sen. Bakalım inek görünüyor. Hayır. İnek ölmüş ya ben ya. Şöyle geçeceksiniz arkadaşlar. Hop buradan da hızlıca bir geçelim. Şu yandan çaprazlama geçmelisiniz. Yapamadım. Şu açacak ya şöyle. Ben şu an geçtim bakın. Böyle geçeceksiniz. Buradansa şöyle. Böyle falan hiç yapamazsınız. Çünkü zıplayan, zıplamıyor. Zıplamak mümkün değil. O yüzden böyle bakın kafanızı çakıyoruz hemen. Böyle itemlarınızı korursunuz. Arkadaşlar sağ chest'i görüyorum. Vula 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 diye gidiyor. Aa düştüm. Ha, burada devre varmış. Görünmez devre yapmış. Böyle çıkamayacak arkadaşım. Gördüğünüz gibi çıkamıyor. Hayır ölüme terk etme beni. Durun arkadaşlar şunu yapmasam olmaz. Hayır ölüme terk etme beni. Gördüğünüz gibi görüyoruz. Yani ve ölüyoruz. Çünkü ben Game Mode birdeyim. Game Mode sıfırdan herhangi biri buraya geldiğinde ölümünle terk edecektir. Adam böyle düşünemezse de böyle yapmayı hiçbir zaman itemlarınızı alamaz. Çok güzel bir videoydu. Görüşürüz. Hoşçakalın. Takipte kalmayı, abone olmayı sakın sakın unutmayın. Görüşürüz.